Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Polly Pocket çanta seti açacağız. Yani bu Polly Pocket setimiz biraz değişik bir set. Normal Polly Pocket'lar böyle küçüklükte kıyafetleri falanlar var. Ama bu Polly Pocket çanta seti. Polly Pocket çanta setinde onun çizgi böyle karakterini aldım ben. Şu karakteri çok tatlı göründüğü için ben de o karakterini aldım. Tabi burada ben hayvan seti aldım. Burada böyle hayvanlar var. O zaman açmaya başlayalım. Şurada da çok şirin bir beyaz akvaryum var. Şimdi buradan açma yeri. Şuradan açıyorum. Birazcık zor ama bana kolay geliyor. İşte açtım. Şöyle yırtıyorum. Yırtmadan açamam. Şöyle. Galiba açıldı. Eh, yok açılmadı. <laughs> Şurası çok zormuş açılması. Ama ben açabiliyorum. Ben karton uzmanıyım o yüzden. O arkadaşlar. Vallahi çok fena. Şunu şöyle kaldırayım. Yani arkadaşlar çok şirin buldum. Bir de çok şey varmış. Ee, çık. Karton. Karton kalmış. Heh. Küçük penguen. Küçük penguen burada çöp. Yani şimdi buradan hiçbir şey çıkartamıyorum. Heh. Şimdi önce yerimizi çıkartayım. Şöyle tatlı bir evimiz var. Şurası penguenimizin olduğu yer. Şuraya penguenimizi koyacağız. Şurada da yani yani bu taraf şöyle küçük bir çantamız. Şurası da yumuşacık. İşte tabii ben katla, katlıyorum, katlamıyorum. Şöyle. Eh, tamam. Şöyle de küçük bir tane çantamız var. Şunu açabiliyoruz. Şöyle küçük bir çantamız çıktı. Önce şuradan şöyle açıyorum. Şimdi eşyalarımızı dizmeye başlıyorum. İşte kaydırağımız. Kaydırağımız nereye takılıyor? Bir bakayım. Nereye takılıyor? Heh, şuraya takılıyor. Kaydırağımızı takıyorum. Arkadaşlar bunun, bunun ne zormuş takılması ama taktım. Bakın. Çok büyük bir kaydırak. Şöyle. Şurada penguenimiz çok tatlı duracağına eminim. Akvaryum dönüyor. Bakın dönüyor. Fark ettiniz mi? Ben onu şimdi bir, yer, bir yere koyacağım ama nereye koyacağım? Heh, buldum. Koyamıyorum arkadaşlar. İşte onun yeri burası. Yeni. <laughs> Şuradan en güzel şeyimizi çıkartmaya, çıkartmaya başlıyorum ama çıkartamıyorum. Onu dikkatlice çıkartmam gerek. Ve taktravalli. Bakın. Şimdi taktravallimizi nereye takacağız ama onu bilmiyorum. Arkadaşlar taktravallimizi nereye takacağımızı bilmiyorum. Ne olacak? Arkadaşlar büyük bir yer olması gerek taktravalliyi koymaya. Arkadaşlar taktravalliyi nereye koyacağım? Pakette yazıyordur herhalde. Arkadaşlar yazmıyor. Dur bakayım, ben şimdi bakacağım. Yok, olmuyor. Arkadaşlar ben bunu nereye takacağımı bilmiyorum resmen. Burada nereye takabiliriz? Yorumlara yazın. Galiba şurası. Aa, orası değil. Şurası. Aa. Dur sanki bunu, bunu yok. İki noktalı bir yer olması gerek. Arkadaşlar o zaman başka şeylerimizi çıkartalım. Ben sonra onları araştıracağım. Oy, kaydırak. Şimdi şurada daha bir sürü şeyimiz var arkadaşlar. Yani unicorn boynuzlu Yunus mu? Yok artık arkadaşlar. Şimdi çıkartacağım, göstereceğim. Bakın. Şimdi onun yeri galiba şurası. İşte taktım şurada. Şimdi bir tane şurada bir şey var. İki tane onları çıkartayım. Bir tane Polly Pocket'ımız. Bu erkek. Nasıl? Onu şöyle bir yere koyalım. Arkadaşlar koyacak yer yok. Neyse onu sonra bakacağım. Şuradan tatlı bir şey var. Bunu sizlere göstereceğim. Çıkartamıyorum. Hiç, hiçbir şeyi de çıkartmıyorum. Uy! Arkadaşlar bakın tatlı bir kedimiz. Nasıl deniz kedisi. Şimdi onu Şöyle koyalım. Tatlı kedimizin yeri burasıymış. Ay, Yunus düştü. Ay, her şey düştü. Taktığımız her şey düştü arkadaşlar. Akvaryumun yerini değiştirdim. Akvaryumun yeri artık burası. Nasıl? Ay, çıktı. Neyse olsun. Şimdi diğer Polly Pocket'ımızı çıkartalım. Bu en tatlı Polly Pocket'lardan birisi. Tada! Nasıl? Bunu da hmm. O dalgıç olduğu için dalgıça koyuyorum. Şöyle daldı. Yok, şöyle. Arkadaşlar takamıyorum. Heh, taktım. İşte. Şimdi bunu da takalım. Tamam. İşte. Şurada. Ama şunun yerini merak ettim şimdi. Şunun yeri neresi? Neyse. Aa dur. İnsanlarımızı şöyle koyalım. İnsanların yeri var çünkü. Bakın şurası özel bölge. Özel bölgeyi koyacağım. İşte. Şunu yerine koyalım. Ha, onun yeri burası. Bakın dönüyor. <laughs> Şimdi başka en tatlı, en masumu bir şey var. Eh, alamıyorum. Eh. Arkadaşlar alamıyorum. En masum şeyi alamıyorum. Yapışmış. Ay, arkadaşlar bir dakika. Getirdim. Uy. Yine düştü. İşte. Küçük yavru bir penguen. Onun yeri şurası.
Tatlı bir yunusumuz var. Onun yeri deniz olduğu için denize koyuyorum. Yok. Şöyle kıyıya koyacağım. Kıyıda. Kaplumbağa. Kaplumbağa çıkartıyorum. Çıktı. İşte. Küçük kaplumbağa. Aa dur. Penguen Yunus'un yeri deniz olduğu için kaplumbağa kıyıda olsun. Kaplumbağa kıyıda. <laughs> Bakın daha bunlar var. Ama onlar çok geldiği için bana yani. Daha fazla şey sığdırabilecek miyiz? Fok balığı. Onun yeri de kesinlikle su. Yok. Pe Aa, penguenin yeri burası arkadaşlar. Kutup pengueni. Kutup pengueninin yeri burası. Kaplumbağacık orada kalıyor. Fok onun yerine geçiyor. İşte penguenimiz şurada. Ee, ee, son olarak denizlerin süsleri. Ee, arkadaşlar çıkmıyor. Hmm, yıldızı çıkarttım ama şimdi şu çıkmıyor. Şu yengeç. Heh. Onları çıkartmaya pes ettim. Şunu çıkardım. Onun yeri şurası. Koyamıyorum. Heh, koydum. Şurada deniz atı. Ih, ih, ih. Ee, arkadaşlar bu çıkmıyor. Heh, işte çıktı yengeç. Onun yeri tabii ki de su. Belki su değildir. Evet, su su.
Aa, arkadaşlar ben şimdi anladım. Penguen. Tatlış penguenimiz. Şöyle. Penguenimiz şurada. Fokumuz şurada. Şimdi son olarak bir şey kaldı. Hop hop. Arkadaşlar çıkmıyor. Arkadaşlar çıkmıyor. Ne yapacağım? Ah, kuyruğundan çekeceğim. <laughs> Hop. Anne. Bir gelir misin? Arkadaşlar çıkmıyor. Şuradaki şey çıkmıyor.
Nasıl bir şey? Sıkılmış, sıkışmış oraya.
Arkadaşlar annem çıkartıyor.
Çok zor. Hı, çıktı. İyi bakalım.
Teşekkürler ve bir sana bir şey soracağım. Bunun yeri neresi?
Bana mı?
Şöyle iki da dairenin olduğu yer.
Bilemedim ki. Bakayım burada. Şu kutusunda görünmüyor mu?
Ah yok değil. Şunda görünmüyor. Şurada insanlarımız duruyor.
Bu. Hmm.
Takravalli. Nereye bilmiyorum.
Şuralarda bir yer.
Ah, buldum sanki.
Bir bak bakalım.
Bir ver bakayım.
Hı hı.
Aa, çok uzakta birbirine. Bu balın yeri burası.
Bunun iki tane nokta olması gerekiyor.
Evet, yan yana. Burada değil. Burada balina duruyor.
Burada.
Orada bir tane tomurcuk var.
Hmm.
Kaplumbağanın olduğu yerde de bir tane var bak. Kutusunda yazmıyor.
Topucuklar görünüyor. Orada bir tane var. O da yıldızı.
Fark etmez. Şuraya bir yere koyalım. Olmaz mı?
Şuraya koyamıyoruz. Arkadaşlar tasarımımız bitti ve tabii ki bu bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Ve yılbaşına çok az kaldığı için bu da benim yılbaşı hediyem oldu. Ama tabii birkaç tane de var ve sizleri seviyorum.